Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kodu Game Lab'da böcek vurma oyunu yapmayı göstereceğim. Yeni dünya diyoruz, buna basıyoruz. Sonra buradan alanı istediğiniz blokla büyütebilirsiniz. Hızlıca anlatacağım bu arada video boyunca. Ben bu arkadaşı seçeceğim mesela, bu sarıyı. Böyle bir tamam. Uzatmadan şuradan bir patika ekleyeyim. Şuraya bir yere işte. Sonra buraya geleyim. Şu patikanın üstüne karakter ekleyeyim. Mesela ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Kaya olur, bozuk para olur. Ama ben şuradan robot ekleyeceğim. Ben buradan renk olarak yeşil ekleyeceğim. Siz başka bir şey ekleyebilirsiniz isterseniz. Programla diyeceğiz. Eğer diyeceğiz. Evet, fare diyeceğiz. Sonra sol diyeceğiz. Sonra yap diyeceğiz. Ateş et diyeceğiz. Sonra geleceğiz. Gece diyeceğiz. İsterseniz renk de ekleyebilirsiniz. Ben yeşil ekleyeceğim. Sonra buraya geleceğiz. Eğer diyeceğiz. Klavye diyeceğiz. Şu dördünden birine tıklayacağız. Ben buna tıklayacağım. Herhangi bir şey seçeceğiz. Ben bunu seçeceğim. Yap diyeceğiz. Hareket et diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Patikada diyeceğiz. Sonra yine yere geleceğiz. Buradan spor yaptır diyeceğiz. Herhangi bir şey seçeceğiz. Ben yeşil seçeceğim. Artı diyeceğiz. Eşit diyeceğiz. Artı diyeceğiz. 50 diyeceğiz. Başka bir şey de koyabilirsiniz. Ona göre böcek sayısı değişir. 100 koyarsanız 10 tane, 50 koyarsanız 5 tane, 20 koyarsanız 2 tane, 10 koyarsanız 1 tane, 5 koyarsanız 0 tane. 50 koyalım mesela. 50 diyeceğim ben. Yap diyeceğiz. Oyun diyeceğiz. Kazan diyeceğiz. Sonra buradan çıkacağız. ESC'ye basarak. Yeni bir karakter ekleyeceğiz. Adı üstüne böcek vurmaca olduğu için böcek ekleyeceğiz. Rengini ayarlayacağız. Ben işte yapacağım. Programlayacağız. Eğer diyeceğiz. Öf, böyle konuşmaktan çok sıkıldım. Eğer demeyeceğiz, pardon. Yap diyeceğiz, hareket edeceğiz. Sonra gezin diyeceğiz. Evet, gezin. Sonra eğer diyeceğiz. Daha fazladan sağlık.
Eşit ise, ama neye eşitse? Sıfıra eşitse yap. Oyun. Skor. Yeşil. Çünkü orada yeşil yapmıştım ben. Ne yaptıysanız onu koyuyorsunuz buraya. Yeşil. 10 puan ekleyeceğiz mesela. 10 diyeceğiz. 10. Buraya 10 demek zorundasınız. Evet, bu şekilde ESC diyeceğiz. Bunu kopyalayacağız. Yapıştıracağız. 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 Bunların hepsini böyle bu şekilde. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Bu şekilde yani. ESC'ye basarak başlayacağız. Kameramızı ayarlayacağız 2 saat boyunca. Tamam. Ayarla, ayarla, ayarla. Bunları vuracağız. Vuramadık. Evet. Sonra <coughs> vuracağız işte yani. Vurun işte. Vurun lan bir şekilde. Onu da ben mi vursam? Şunu vur mesela. Vur. Onu vuracak değil mi? Bunu vurun. Ben buna çok gıcık oldum. Şunu vuracağım. Üstüne tıklayınca onu takip ediyor işte. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.